DrBruno kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sherlock Holmes'un 24. bölümüyle devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Kev bahçelerine gelmiştik. Bitki hırsızlığı ile ilgili bir şey araştırıyorduk. Yani bu kim çalmış, kim etmiş falan derken Bay Hemidish mi? Tam ismi tam şey, kusura bakmayın. Telaffuz edemiyorum. Onunla konuştuk işte normal falan. Yani pek sanki bir şeyden haberi yokmuş gibi falan dedi ama dedi bitki hırsızından haberi var herhalde. Sorumlu siz misiniz falan filan derken oğluyla tanıştık. Yani oğluyla tanıştık derken şöyle diyeyim, bir tane çocukla tanıştık. Bu bahçenin sahibinin oğluymuş. Her neyse işte ondan sonra dedi işte benim babam burada öldü. Hani bu trajediyi kimse sanki umursamıyormuş gibi şey yaptı falan. Bize kusura bakma falan bilmiyorduk falan filan olayına şey yaptık işte. Ama hani çözeceğimize dair bir belirti şey yaptık işte. Bakalım ondan sonra bir araştırma yaptık. Şimdi bu adamın port şey işte ya, şeyini, kimliğini şey yapıyoruz. Tamam.
Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Locked.
Ya burası zaten kilitli. Değil mi? Devam et Sherlock.
Can I help you, gentlemen?
Tekrar Albert, ismi Albert'mış.
Yes, but part-time only. You'll follow.
Ha, buraları geçmiştik. Biz bir portresini şey yapalım. Bunu yapmış olabiliriz. En son buradan kaydetmiş. Hani şimdi kusura bakmayın. Buralara geçebilirsiniz.
Thank you, young man. We shall see you again soon. Palm House.
Devam edebilir misin abi? Şimdi buraya geldik.
According to this, they have light and moisture control in some parts of the building.
Işık ve nem kontrolü yapıldığına dair işte çizelge, Nilüfer serası.
Water lily greenhouse.
Burayı da bir inceleyelim.
According to this, they have light and moisture control in some parts of the building.
Bu da aynı. Buralara baktık.
Dry tropics.
Bu ne? Buraya bakmış mıydık? Ha, buraya baktık, pardon. Bu ne? Ha, bu. Tamam.
Locked. A ventilation system. It should regulate the temperature of the staff buildings.
Bak burayla ilgili kesin, kesin diyorum, kesin bir şey yapacağız. Şimdi bak, burası kilitli.
Locked.
Burası mesela neden kilitli? Burası neresi? Burası.
Locked.
Bak burası kilitli. Şimdi bu adamı...
Just be careful with the plants during your inspection.
Ha, bunları araştırmamız lazım. Hemen bir eve dönmemiz lazım. Hızlı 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 hızlı. Çıkarımlarım var mı? Yok.
Bitkiyle ilgili. Tarih, sağlık, bitki. Hangisiydi? Şu mu?
That is not.
Bu. Aynen. Bu. Bu bitkilerin ortaya yeni belli tam olarak ne kadar içerdiği belli değil. Falan filan anlamadığım için buraları geçiyorum. Tamam, bu tamam.
Here it is.
Demem bu demem. Mektup gelmiş. Bu mektubu yaklaşık yarım yıl önce AB çiftliğinde gerçekleşen ve halen yüksek sosyetede konuşulan dedikodusu yapılan olay hakkında bilgi vermek adına yazıyorum. Bu davanın romantik yönünden etkilenen ve hanımefendiye acıyan bazı insanlar Lady Brattle yardım etmek istiyor. Ama bu zamana kadar hizmetçi Teresa ile birlikte bütün yardım tekliflerini geri çevirdiler. Dürüst olmak gerekirse ben de bu insanların Sir Eustace'in namına ve parasına konma peşinde olduklarını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz Bay Holmes?
This is where I keep my post.
Şimdi kırık vazo. Kırık vazonun üzerindeki sembol. Yine bitki olayından şey yapacağım.
That is not the one I need. That is That is not the one I need.
Bir dakika. Bu mu? Ha, semboller, pardon, bir dakika. Özür diliyorum. İzler ve semboller. Bak bu.
That is not the one I need.
Dini semboller.
That is.
Ha, bu. Divine. Scorpitis. Doğaya saygı için bilmem ne falan. Bu kurum üyeleri tanrısı. Ne? Kuru üyelerin tanrısı. Manevi huzur elde etmek için kendilerini fizik dünyadan soyutlamak için çaba gösterirler. Sonuç olarak her türlü bağış kabul edilir.
Here it is.
Bunu da bulduk.
The Divine Syndicate is not a supplier to Kew Gardens. Besides, there is no address here.
That is not the one I...
Bu. Tamam, bu sefer bu. Seymour'un bahçesi. Ekipmanı ve edevatları. Bahçe için gereken her şey bizde bulunur. Her türlü kum, toprak, kereste, gübre, saksı ve ihtiyacınız olabilecek her şey temin edilir. 3 Blorton yolu Londra adresi olarak vermiş.
Here it is.
Şimdi Marty Hemis ve Albert Dune. Bunlar bir önceki şeylerden. Kev bahçelerine doğru geri dönelim. Evet, şimdi bakalım başımıza neler gelecek, neler olacak şimdi göreceğiz. Geldik. Bir çıkarımlarımız var mı? Bir bakalım. Evet. Ölümcül bitkiler çalındı. Koloni koleksiyonu da uğraşmıyor. Yani hala araştırmaya devam edeceğiz. Büyük bir ihtimal soracağız. Çıkar mısın? Bak. Bir konuşalım Marty Hamus'la. Kutsal Sendika ile ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Are you aware of the Divine Syndicate?
Yani haberiniz var mı?
The divine what? Is this a joke?
No, I am quite serious.
Şaka arka bir halim var.
Ridiculous name. Anyway, I have never heard of this syndicate.
<sighs>
Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation.
Yalan söylüyor gibi gelime geliyor ya. Çocukla konuşalım. Kutsal Sendika ile ilgili ne söyleyebilirsin?
Tell me, have you ever heard of the Divine Syndicate?
No, I cannot say that I have.
Thank you, young man. We shall see you again soon. A task list for Albert, compiled by Martin Hamish. Sweep out the palm house, scrub the toilets.
Ha, normal şeyler.
Palm house.
Palmiye evleri. Tamam, her seferinde söylemene gerek yok ya.
According to this, they have light and
Şimdi bizim araştırdığımız yer burasıydı değil mi en son?
These plants come from all the territories of the British Empire. These trees, with their roots in water, must originate from Louisiana.
Ah, yes, the bayou. I remember our visit in the case of The Awakened. What should we do?
Önümden çıkar mısın? Ya şu benim önüme geçmesi var ya, ben deli ediyor, deli ediyor beni ya. Geçme önüme lan. Biz bu şeye nereden gittik acaba ya? Ben burada bir şey kaçırıyor muyum acaba? Hala kilitli mi burası? Bir dakika. Şimdi. Ya Watson yeter artık ya. Sen ya. Sabır ver ya. Burayla ilgili bir şey yok. Böyle devam edelim. Ben şimdi bu şeyi bulmam lazım.
Water lily.
Abi şu mouse şey niye sapıtıyor, ben onu anlamıyorum ya.
This sign is broken. Something heavy was dropped upon it. Blood. Someone fell violently against this sign, and they were injured in the clash. Most likely a head wound. All the clues around here are quite suspicious. I need my imagination to make sense of it all.
T değil. F. Başka ne yapmak?
Bir kırmak, bunu yapmak, bunu yapmak. Doğru mu? Böyle mi oldu?
This reconstruction reveals a disturbing fact.
Ha doğru.
Montague Dunn damaged the door of the Colonial Collection Room.
He was in a panic, or the door was locked. Was it an accident or a murder then, I wonder?
Bunu da yaptık. Şimdi tuzağa düşürüldü. Boşaltılmış koloni koleksiyonuyla birleştirdik. Otopsiyi gerçekleştir diye bir şey yaptık. Ha pardon. Evet. Buraya da gidiyoruz.
I asked Inspector Lestrade to take Montague Dunn's body to Scotland Yard.
It's ready for autopsy then.
Tamam. Bir de bunu yaptık mı tamamdır. Şimdi bizim bu şey neredeydi? Morg neredeydi? Şurada değil mi? Burası değil mi? Hı.
First of all, let us carry out an external examination. There are no suspicious marks upon the chest. Let us finish our external examination so that we can proceed with the autopsy.
Buradayız. Elinde bir şey var mı?
No redness, stings, or bruises.
Yüzünde bir şey var mı? Burada.
There is an injury to the skull, most probably caused by the fall in the water lily greenhouse. The vessels and the pupil of the eye appear quite normal.
Tamam, bunlar da normal.
The air from the lungs carries a faint floral aroma. Nothing suspicious here. Now, let us examine the internal organs.
İç organlarını inceleyelim. Mideniz bulanmayacak. Tam canlı bir şey göstermiyor.
The lungs are congested and edematous. The tissue on the inferior lobe of the right lung is damaged, most probably caused by toxins from an unknown plant.
Oo, bak burada bir şey var.
The heart's blood vessels show no pathological signs.
Bunları
The heart tissue shows no visible pathological signs.
bu da bir şey yok. Karaciğerinde.
The liver is enlarged. It would seem that he was suffering from an alcohol addiction. The liver tissue is brown. There are no visible pathological signs.
Buna da bir şey yok diyor.
The stomach tissues show no visible pathological signs. There is a small amount of content. It appears that he breakfasted lightly, only a short while before his death.
Tamam, sadece bu
My suspicions have been substantiated.
nefes alma şeyi var ya, ciğer şey tarafı.
Montague Dunn, the director of Kew Gardens, died from poisoning, plant poisoning to be more exact.
You mean
Zehirlenme alıyor.
Yes, it is murder.
we should inform Lestrade?
Yes, but do remember, Watson, that I discovered the murder. The challenge is mine.
The challenge, Holmes?
We need to locate that deadly plant. Such a perfect murder appeals to me.
Murder of any kind appeals to you. Is that all we need to do?
No, we also have the people working at Kew Gardens, Martin Hamish and the son of the victim, Albert Dunn.
Tamam.
And also Miss White, of whom you spoke to Mr.
Olaylar iyice böyle toparlanmaya başladı.
Hamish. Should we bring them all here for interrogation?
Sayılır.
No, a few innocuous questions at Kew will suffice, as well as a discreet delve into their personal affairs.
Hadi.
Yes, Watson, it is time now to open the doors.
Even those in the staff building. I suppose that is necessary.
We should also be concerned with the victim himself. After all, we don't know very much about Montague Dunn.
Evet.
You're enjoying this already, aren't you?
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> More than a little.
Evet, şimdi bir dakika. Şöyle bir çıkalım. Böyle yukarı doğru çıkalım. Şöyle. Otopsiyi tamamladık. Şimdi bir şöyle, pardon, özür dilerim. Bir çıkarım yapalım. Son zehirlenmeyle ölümcül bitkiler çalındı diye. Hırsızlık ve cinayet. Katiller Kev bahçelerinde gerçekleşen son sergide egzotik bitkileri özellikle ölümcül türlerde çalanlarla aynı şekilde olabilir bir ihtimali var. Zehirlenmeyle çalındı, düşürüldü diye bir Bu zehirlendiğine dair bir şey. Zehirlenmeyle bu uyuşmuyor. Evet. Buradan tam bu noktadan cinayete devam edeceğiz. Zehirlendiğini öğrendik. İşbirliği yapacaklarımı yapmayacaklarımı o kapıları açacağız. Daha da genişleteceğiz ve olayı bitireceğiz büyük bir ihtimal. Bunları bir sonraki bölümde yapacağız. Eğer bitirirsek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, yani beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.